Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. P U B G'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte her zamanki gibi militare iniyoruz. Biliyorsunuz burası bizim mekan dostlarım. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Bu arada dostlar, e, videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. dört bin saat hala çok var. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Gelmeniz lazım. Buradalar.
Tamam.
Kanka adam dışarıda burada.
Tamam tamam.
Çatıya çıkıyorum abi.
Zapt olmaz. Canı çok az. Zapt olmaz. Zapt olmaz. Canı çok az onun.
Helal.
Kanka biri baydı beni.
Nerede bunlar?
Al, altta altta. Helal.
Helal.
Tamam.
Helal.
Helal helal helal.
Cem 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 Cem.
Efendim? Şey al.
<laughs>
Ben aldım zapt olmazı.
Ya ya ya.
Oğlum ne çok düştüm lan. S K S ile oynuyorum anasını satayım ya.
Evet.
Gitsenize fişek mişek çıkar belki. Cem M dört var burada, alıyorum.
Ya he. Şunda da M yedi altmış iki var.
Var var M dört var. Dürbün lazım mı?
Dürbün dört ile iki var.
Ha, araba var kanka köprüde.
Enemies ahead!
Bak baktan görünüyor.
Gördüm kanka.
Zapt olmaz gözüm kanadı.
O, oy köprüye bak.
Dur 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 dur.
Yakın da var, yakın da var.
Bu ne?
Bir baygın.
İki baygın.
Tamam. Bitir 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 bitir.
Sık sık sık.
Bitir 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 bitir.
Baygın bitti benim bir.
Baygın bitti.
Arabanın arkasına kaçtı aynen.
Araba arkası.
Tekerin arkasında.
Göstermiyor şu an. Aynen.
O da ölse göstermez.
Alttan sıkacağım da görür mü?
Yok tekerin arkasında o. Aa bak soldan gitti o.
Soldan kaçtı. Şu araba.
Marked a
O bence suya atladı.
Olabilir.
Bana da öyle geliyor. Aşağıdan gelecek o.
Gelirse.
Lan adam burada. Lan oğlum sen miydin lan?
Ey canın yok.
Sizi bana verin lan.
Kanka burada bir susturucu vardı ya. Almazsanız ben alabilir miyim? Neyse.
Oo, oğlum.
Yürü, yürüttüler susturucuyu.
Kime dürbün lazım?
<clears throat> Cem hayırlı işler kardeşim.
Eyvallah. altı x vereyim mi?
Yo yo. Bende üç var. Kullanmıyorsan ver.
Bende de üç var.
Ee, karşı karşı.
Aynen orada duruyor hala.
Attack the mark.
Karşı neresi?
Karşı ne lan?
Köprü. Önce bir köprü başını şey yapalım da.
Oo.
<coughs>
Oğlum yukarıdakileri ne ara temizlediniz ya?
Watch out!
Ben bakmış olabilirim.
Ama olabilirsin yani ha.
Oo sıkıyor.
Bekle kanka, sıksın, acele et.
Baygın. İstediği kadar sıkabilir.
Peki oraya arabayla bir rush yapmamız yok mu?
O arada kaldı var ya. Arada kaldı o şeyin. Arabanın içinde kaldı.
Marked a location.
Gelsenize kanka.
İnemez de çıkamaz da.
<clears throat>
Arkandayım arkanda.
Vurdum bir.
Tamam sen oradan taciz yap.
Bura bende sıkıntı yok.
Benimle oynayın kanka.
Ayakları ayakları bak. Cem. Sağ.
Arkadaşı da orada çünkü. Yerde yatıyor.
Bak ayaklarını görüyor musun?
Bana sıkacak. Bak.
Bir tane yedi.
Vurdum bir tane.
Ya ya önümden çekilsene kankam.
Ha, nasıl değmiyor? Baygın.
Ya.
Arabayı bir alabiliyor musunuz dostum? Arabayla bir beni alabiliyor musunuz buradan?
Araba yok.
Şu an kimsede araba yok.
Şuraya bir rush yapalım.
Babana göre.
Enemies ahead!
Şunun arkasında.
Sislemeseydin.
Enemies ahead!
<laughs> Zappa bak kalk lan yerden. <laughs>
Bomba atıyorum. Çok yaklaşmayın.
Kardeşim hepsini de aldım. O işin beni reportlarlar bunlara.
Haydi bakayım.
Kanka gene şu evdeler mi?
Enemies ahead!
Aynen.
Hı? Şey arabanın orada.
Zapt olmaz. Kardeşim en son araba almaya gidiyordum.
Alan gel ya abi binin ya. Yahya getirdi ya.
Arabayı getirdim de araba. Köprünün ortasında araba.
Bu alan vurar ha. Bu alan vurar.
Ne kadar vurar?
Öyle.
Vurar.
Bayağı bir vurar.
Vurar mı? Ha okey vurar.
Vurmaz yani vurar ha.
Aynen vurarmış.
Bir de benim Türkçem kötüymüş.
Lastikler inik.
Arabamızın lastiği patlak ona göre. Koşun.
Bir şey de sağlam bırakın be. Ulan zapt olmaz. Bir şey de sağlam bırak lan. Hain kostok.
Ay silahın yarısı gitti.
Aynen.
Kanka şu lobide hatırlatsanız da şu kaskımın desenini takayım ya.
Neyse şuradan içecek yazayım.
Şu İhsan da bir ölmedi. Ah tam öldü.
<laughs> Şomazlık yapmayın.
Gelin lan gelin, bırak kaskın deseni gel.
Mert bak Mert de gidecek.
<laughs>
Binin şu arabaya hadi.
Araba nerede?
<laughs> Şomazlı oldum tövbe tövbe.
Lan. Oğlum araba oradaymış ya.
Lan neredesin sen?
Neyse Cem de ölecek.
Taş üstünden taş, baş üstünden baş bırakmayacağız biraderim. Şu araba nasıl, sağlam mı?
Ya o da patlak, o da patlak.
Hadi.
Oğlum binilmiyor. Niye binilmiyor bu arabaya?
Ya abi sürsene alana ya. Sür alana ya.
Lan ebenin laciverte boyayayım.
Şey unuttunuz.
Dur lan dur.
Lan dur. Ya <laughs> dursana. Aa, a- arkada Toros geliyor. Arabayı park et şuraya. Arabayı park et. Park et, sakla arabayı.
Arka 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 arka.
Ya ebenin laciverte boyayayım seni.
Araba geliyor.
Dursana abi, ne diyorum ya, zapt olmaz. Dur diyorum işte.
Zapt olmaz dur.
Zapt olmaz duymuyor ki ya.
<gasps>
Adem.
Kanka yemin ederim öyle bir saçmalıyorsun ki bazen ya.
Aa.
Abi on kez arkadan araba geliyor diyorum ya.
Aa. Aa, o patlaya patlaya gidiyorlar.
Üstelik araba yavaş gidiyordu. Ben nasıl bayıldım?
Atlarsan sıkıyorlar.
Canını geçmemiz lazım ya.
Of ya.
<laughs> Çok iyi sıkıyorlar.
Ya zapt olmaz. Dur deyince durmuyorsun. Git deyince gitmiyorsun ya.
Baygın bir.
Aa, buna demin o şeyleri öldürdü. Ömer gibi.
Araba arkası.
Oğlum bu can niye bu kadar hızlı gidiyor?
Baygın iki.
Abi şu an kırmızı alandayız.
O da beni baydı.
Ben düştüm.
Kanka arabaya binsenize siz, boş ver adamlara.
Herkes
Ben sisliyorum
Baygın.
Abi
burayı.
herkes düştü Adem.
bay, herkes baygın baygın Adem.
sekiz x atayım kaçın. Vereyim şeyleri, lootları.
Bekle bekle bekle, verme. Canım çok hızlı koş gidiyor.
Bu alan vurur.
Sisle şurayı, sisle.
Siz gidin ben oyalarım burayı.
Her yeri sisleyin abi önümüzü. Köprüyü sisleyin, köprüyü.
Aa, Cem düşecek dur.
Dur bakalım.
Tamam, oyun alanına düşüyorlar. Yürün yürün.
Tamam siz de düşeceksiniz ama.
Bin arabaya. Arabaya bin.
Adam sargı sara sara gidiyor ya.
Canın kim? Yahya.
Çabuk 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 çabuk.
Dur dur dur.
Beni almadınız da dur.
Cem kit bas Cem.
Bas.
Bin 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 bin.
Kit bas, acele etme. Kit bas.
Şu an sargı yapmazsam ölürüm ben.
Yürü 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 yürü.
Yok ya.
Abi kit basabilirdin ya.
Dört sargım var benim de. Üç aldı.
Dur dur dur.
Ulan zapt olmaz. Ulan zapt olmaz. Sana dedim ki
Abi dur
<laughs> Cem
adam geliyor arkadan.
dedim durmuyor.
Cem.
Git deyince gitmiyor abi. Nasıl bir çocuksun ya?
Şom ağzım.
Kanka on kez de dur dedim ya. Lan gelişine ne güzel tarayacaktık var ya.
Tamam adama şey yapmayın ya.
Ya vay arkadaş ya.
Adam şey yapar.
Hep Kübra'nın yüzünden ya.
Dur dur kit basmam lazım.
Yok tamam da üstüne varmayın çok.
Kanka kit döneceğiz. Bir dakika duruyorum. Kit dön abi. Kit dön. Kit dön kit.
Siz arabayı bana salın diyeceğim ama siz dönemiyorsunuz değil mi?
Dur.
Kit dönülmez o.
Ben döndüm abi.
Bas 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 git bas.
Çabuk. Atla arabaya.
Ben de döndüm.
Aynen bak bas.
Bas.
Zapt olmaz, dönemedin kardeşim.
Zapt olmaz.
Nereye döndün sen? <laughs>
Kanka bas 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 bas.
Lan niye kit dönmedin?
<laughs>
Bas lan bas.
Lan manyak mısın?
Adam bandaja dönmüyor. Hiçbir şey sargıya dönmüyor.
Kanka kit basıyorum dedim, basamadın.
Birazdan düşerim.
Bas abi, son saniye basamadım ya.
E kanka ben ne yapayım yani?
Şey
Benim sorunum değil ki bu dost.
Böyle ölmek istemiyorum.
zapt olmaz düşeceksin.
Lan sargı bassana.
Çık alandan çık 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 çık.
Bak oğlum, sargı bezim yok.
Çıkar mı?
Nasıl basayım ya?
Sargısı da
Bas.
Sargında mı yok?
yok ya.
Allah kahretmesin seni.
Dur kit var.
Neyse tamam düşmez düşmez dur daha iki yüz.
Düşmedi tamam, çıktı alandan.
Nasıl vurdu be?
Oğlum hadi hadi hadi.
Oy. Aa!
Hadi lan. Hadi.
Lan hareket ediyor. <laughs> Eve çarpma.
Dur kankam dur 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 dur.
Uf.
Kit ver. Kit ver. Oh, kit ver kit.
Alan çok küçük bak.
İstiyorsun. Gel gel gel.
Çok adam var.
Kanka bana kit ver. Çek. Çek
Alın şunları.
Atıyorum buraya kit.
çek çek çek.
Atıyorum.
Bir tane daha ver kanka.
Attım.
Cem çıkma.
Cem bir tane daha kit getirsene bana ya.
Attım. Bu. Getiriyorum hemen.
Marked a location.
Bende kit kalmadı.
Ha, sana zahmet.
Neredesin?
Adam dışarı atıyor ya. Bak alan çok küçük kaldı.
Tamam. Kanka. Bu saatten sonra katırlarla eşeklerle devam edeceğiz.
dokuz kişi için.
Kanka
Koşun.
Attack the mark.
şu eve geçelim.
Hazır smoke var.
Gelin çabuk. Sis var. Sisten göremiyorlar.
Aynen.
sekiz x'e vereyim mi Cem?
Aldın mı? Olur valla.
Geleyim.
Ulan Cem ruhunu teslim ediyordun. Hadi iyisin lan.
Size bir şey diyeyim mi?
Al.
Öleceksiniz siz.
Şu an konum olarak çok kötü yerdeyiz.
Buggy var burada.
Ben
Oo, tepeden sıkıyorlar.
bu taraf sıkıyor.
Koşmuşken
Attack the mark.
Şurada.
şey yapın. E orada sis vardı. Lazım olur.
Ben hala loot derdindeyim. <laughs>
Molotov.
O, o dert bende de.
Aynen. Abi o birazdan lazım olacak.
Kanka e, bu taraftan gelsenize bir. Tamam bekle, o kucağımıza gelecek zaten.
Adamların yeri güzel.
Aa gördüm.
Aynen.
Aa, adamın yeri güzel.
Bir dakika gördüm.
Gö- Gördü bizi o da.
Kanka çıktığı anda indireceğim bir dakika.
Çıkıyor sağa doğru.
Bak.
Marked a location.
Tamam.
Lan oğlum ya.
Ay.
Kardeş benden hızlısı
Arka arka
Aşağı
mezarda.
var arka.
aşağı gelecek. Aynen.
Son altı kişi.
Tepeyi alın. Benimle durabilir mi birisi?
Neredesin sen? Geldim yanına.
Kaya arkası.
Ben az önce nereye işaret attım lan araba vardı. Şurada bir yerde araba vardı.
Şuraya.
Enemies ahead. Marked a location.
Abi.
Önümüzde araba.
Hayır o değil.
Görünmüyor.
Aşağıda. O araba normal araba.
Lan o değil ya. Şurada dağın tepesinde Toros vardı.
Enemies ahead.
Ha adam burada. Tamam.
Kulübenin orada mı?
Öldü o da.
O sis açıldı.
Tamam sis gitti.
Bunlar hep
Kulübenin içinde olmasın ya.
Kanki. Zapt olmaz.
Eğer tekse muhtemelen öyle o.
ya
Watch out.
Sen oradan.
baksanıza burada bir şey mi gördüm?
Buradalar buradalar kankalar. Burada
Heh.
Hı.
burada burada burada.
Tam da sana oradan
Geldik.
Burada hepsi
bak diyecektim.
Attack the mark.
burada.
Toprağım zöre kalkıyor mu? Kalkıyorum tabii zöre. Toprağım kalkmaz olur muyuz ya?
Nerede?
Öldü bir. Tekmiş o. Benim sıktığım.
Lan?
Yok arabanın önünde.
Lan bu ne?
Dropta dropta. Drop baygın.
Abi hiç. Headshot attım, drop'takini ölmedi.
Tamam.
O zaman seni bombamla öldürmek istiyorum.
Burada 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 kanka burada burada burada.
Hmm.
Aşağıdalar ya. Drop'un yanına. Ağacın oradalar.
Ağaç arkası.
Hadi lan. Bak lan işine.
Helal.
Aa, niye maç bitmedi?
Bir kişi daha var.
Ha gördüm.
Kanka ağacın orada. Ağaç on yönünde.
Gördüm gördüm.
Ah be, son anda.
Allah.
Güzel güzel. Neyse kanka toplamda eee, on iki, yirmi, yirmi üç kill.
Bize gelmiyor.
Gayet güzeldi. Fena değil. Ama Zaptorma son anda ölmeyi başardığı için onu da ayrıca tebrik ediyorum.
Kanka yapacak bir şey yok. Biz durmuyoruz kanka.
Güzeldi. Hadi bakalım.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayırlı uğurlar. Tamam, benim yerim onu Kübra söyledi.
Aynen.
Benim dememe gerek yok.
<chuckles>